Tarım ve Orman Bakanlığı yeni yıla yeni hedefler, büyük desteklerle giriyor. Tarım sektörünün iki bin yirmi dört yılı beklentilerini değerlendiren Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, desteklemelere ilişkin önemli veriler açıkladı.
iki bin yirmi üç yılı destekleri e, yine e, önceki yıllara göre çok ciddi miktarda arttı. Yaklaşık yıl sonu itibariyle altmış dört milyarlık bir e, tarımsal desteği e, çiftçilerimize e, vermiş olacağız.
Bakan Yumaklı, depremlerden hemen sonra üreticilerin yanında olmaya, destek vermeye başladıklarını söyledi.
Odak noktamız depremle birlikte e, üreticilerimizin yanında olmak oldu. Onların anlık ihtiyaçlarını gidermek üzere e, bütün il ilçe müdürlüklerimiz tamamen sahaya çıktı. E, yaklaşık on altı bin ton e, işte yem e, kendilerine temin edildi. Yine e, malum depremde yıkılmış olan e, işte ahır, ağıl gibi e, varlıklarını, e, oradaki hayvanlarını yine e, koruyup içerisine koyacakları e, çadır alanları oluşturuldu. Onlara çadırlar teslim edildi.
Bakan Yumaklı, bölgede hayvanlarını kaybedenlere büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı hayvanla arılı kovan dağıtımının tamamlandığını sözlerine ekledi. Tarımda teknoloji kullanımına öncelik verdiklerini dile getiren Bakan Yumaklı, çiftçi kayıt sisteminin güncellenerek kullanım kolaylığı sağlandığını kaydetti. Devlet desteklerinin önemini tarımsal desteklerin yönlendirici olması gerekiyor sözleriyle vurgulayan Bakan İbrahim Yumaklı, gelecek yıl üreticilere yaklaşık doksan bir milyar liralık destek sağlanacağını açıkladı.